Hemen güzel haberler için beyin sinir ve omurilik cerrahisi operatör doktor Fatih Kırar hocam geliyor. Alkışlarla. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydınlar, günaydın.
Harika görünüyorsun.
Nasılsınız?
Sabah sabah ne güzel, ne enerji bu.
Süper. Herkese sevgiler, günaydınlar sunuyorum.
Maşallah.
Ne güzel bir gün.
Peki Fatih hocam, bel ve boyun fıtığı nedir diye başlayalım.
Evet, herkese günaydınlar, sevgiler sunuyorum. Tabii toplumumuzun en ciddi, muzdarip olduğu, artık 7'den 77'ye herkesin derdi.
Evet.
Bel ağrısı, boyun ağrısı. Çekmeyen var mı? Yok. Hayatında tatmamış var mı? Yok. Tabii ne oluyor biliyor musun sevgili Seda? Bel ağrısı çekiyoruz. Bel ağrısı çekiyoruz. Sonra işte başlıyoruz sağdan soldan bir işte şunu yapın, bunu yapın vesaire.
Hep tavsiye.
Bir hafta 10 gün tavsiyeler şunlar bunlar geçiyor.
Tabii.
Sonra birkaç yıl geçiyor aradan, dünya telaşı, kapılıp gidiyoruz.
Evet.
Aradan tekrar bir bakıyorsun böyle bir sabah bir kalkıyorsun yine bir bel ağrısı falan böyle çekiyorsun. Ondan sonra yine bir hafta 10 gün geçiştiriyoruz. Sonra bu yıllar yılı böyle kovalıyor bu olaylar. Ancak demiyoruz ki ya arkadaş bende ne var? Şimdi arabamız var. Ne yapıyorsun? İki tıkladığı zaman çat götürüyoruz servise.
Doğru.
Herhangi evimiz var. Bakımını yaptırmıyor muyuz?
Doğru.
Servis bakımına. Şimdi ben buradan senin kanalın aracılığıyla, bu ekranlar aracılığıyla Dünya Sağlık Örgütü'ne sesleniyorum. Bakın her şeyin check-up'ı var. Her organın check-up'ı yapılıyor. Ama omurganın check-up'ı yok. Halbuki bakın ben bir şey söyleyeyim size. 20 yaş altında herkese bir röntgen çeksek %20 omurgamız bozuk. %20, yani 5 kişiden birinin doğuştan geliyor bir de.
Yani duruş bozukluğumuz var.
Yani doğuştan aslında yapısal olarak bozukluklarla geliyor. Bizim tespit edemediğimiz %14 oranında annesinin bile öğretmeninin bile tespit edemediği bozukluklar söz konusu. %10, 15 derecelerde vesaire. Ama bunlar yıllar içerisinde işte kendisini bel fıtığı, boyun fıtığı olarak yansıtmış oluyor. 20 yaş altı herkese hayatında bir defa 20 yaş altındaki bir ufak bir röntgenle de olsa, basit bir tetkikle de olsa tespit etmek lazım. Evet, mesela omurgamız bu. Bunun adı Osman sevgili Seda biliyorsun.
Evet.
Osman adı bunun.
Osman geldi.
Yani os kemik demek, man adam demek, kemik adam. Bazen böyle Osman eşi dostu Osman olanlar arıyor. Hocam benim adım da Osman. Niye Osman? <laughs> Os kemik adam demek. Omurganın bir düzeni var.
Evet.
Geçen de bahsetmiştim. Yandan baktığımız zaman omurga S şeklinde. Yani bel bölgesi çukur, bel bölgesi çukur, sırt bölgesi kambur, boyun bölgesi çukur olmalı. Böyle bir esliği var.
Ha. Olmalı.
Olmalı. Normali bu. Ancak zamanın getirdiği şartlar ne yapıyoruz? Ben U tipi bir yaşam biçimi şu an yaşadığımız yaşam biçimi. Nasıl? Mesela çıktım, arabama bindim, yoluma geldim. Buradan asansörle tekrar stüdyoya geldim. Nedir?
Evet.
Yani U tipi bir yaşam biçimi. Vücudun katılmadığı, asansörün, arabanın işlem yaptığı bir yaşam biçimi. Omurga bu yaşam biçimine katılmıyor. Omurga aslında bir kemik yığınıdır. Kemik ve eklem yığınıdır. Onu ayağa diken, bizi ayağa diken omurga. Omurgayı da ayağa diken kaslardır. O bağ dokularıdır, onun güçleridir. Mesela bir şey kaldırıyoruz. Neyle kaldırıyoruz biz bunu? Pazumuzla kaldırıyoruz, kemikle değil. Yani kas gücü çok önemli.
Doğru. Gücü, evet.
Kas gücü çok önemli. Bu şekli veren kas gücü. Bu şekli bozan da aslında ne demiş atalarımız? Ayağı sıcak tut, başı serin. Nedir gerisi? Gönlünü ferah tut, düşünme derin derin. Bu omurgayı bozan da sevgili Seda bu. Yani bizim günlük hayatta dikkat et. Neye dikkat? Omurgayı sıcak tutacaksınız.
Peki insan kendi anlıyor mu Fatih Hocam, yoksa tanıyı siz mi görünce koyuyorsunuz?
Evet, şimdi ağrılar çekti vesaire, mutlaka bir değerlendirme yapılacak.
Tanı nasıl konulur?
MR'ımızı çekiyoruz. Zaten tetkikler çok kolay artık. Ulaşabiliyoruz her yerde. MR çektiğimiz zaman omurganın herhangi bir fıtığı var mı? Herhangi bir kanal daralması var mı? Mesela omurgadaki sinirlerin geçtiği kanalların çapları var. Ortalama çap 15 milim olmalı mesela. Bunlar çok değerli şeyler. Bunların hepsinin ölçümlerini yapıyoruz. Ölçmek zorundayız. Ve bu daralmaları biz MR'larda tespit ediyoruz. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece, dördüncü derece fıtıklar olabilir. Zaten bir ağrı bacağınıza vurduysa en az 3 derece fıtığınız var demektir.
Neden olur?
Evet, sebep az önce söylediğim bir atasözü vardı biliyor musun? İşte o bir, stres.
Ondan.
Stres. Stres çok önemli.
Stres, her şey stres ya.
Yani düşünme derin derin diyoruz ya. O kadar çok stresimiz var ki. O kadar çok kaygılarımız var ki. Günlük yaşantı içerisinde bakın yani test edin isterseniz. Bugün bir şey kaygı yapın çoluğunuza çocuğunuza. Daha bir saat geçmeden boynunuzda belinizde ağrı başlar. Çok nettir bu. İlk çünkü omurga, beyin burası. Beyin ne düşünüyorsa içinden beynin devamı var burada. Ana kablo buradan geçiyor. Dolayısıyla direkt yansıyor. Direkt etkileniyor. En baş sebep boyun fıtığı ve bel fıtığında strestir. İkincisi az önce söyledim yine omurgayı kullanamamız. Yani yanlış kullanmamız. Günlük yaşantı içerisinde sabah kalktınız, kahvaltı hazırlayacaksınız. Yatağınızdan uyanır uyan, daha siz uyanmadan hop yanlış bir kalkış. Yan kalkacaksınız yataktan. Çok önemli. Kalktınız, gittiniz, mutfaktasınız. Dolaplar nerede? Ya aşağıda ya yukarıda. Ne yapıyorsunuz? Çat diye eğiliyorsunuz. Daha omurga ayağa kalkmamış, daha kaslar uyanmamış. 90 derece eğiliyorsunuz. Bakınız 30 derecenin üzerinde eğilişler yasak.
Aslında şey şöyle eğileceksin.
Hah, bravo. Allah eklem vermiş, diz vermiş, kol vermiş. Ne yapacaksınız? Böyle eğileceksiniz.
Yani siz şöyle eğiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Şöyle.
Aynen öyle.
Ve bunların hepsi yaşam biçimimiz, stresten kullanmamız, omurgayı yanlış kullanmamız ve omurganın günlük yaşantı içerisinde hayatın yüküne kaldıramayacak kas zayıflıkları bu hastalıkları meydana getiriyor.
Peki Fatih Hocam, regresyon tedavisi nedir?
Evet, artık omurga yani bel ve boyun fıtıkları çözüm ve ümitsiz olmaktan çıkmış durumda, açıkça söyleyeyim. Çünkü ben hep şunu söylüyorum, yıllardır omurga hastalıkları süründürür idi.
Of.
Ama şimdi teknoloji gelişti Seda. Yani şu an elimizdeki telefonlardan günlük yaşantımıza bakalım. Yani 5-10 yıl içerisinde akıllı bir hayata dönüştük, değil mi? Teknoloji gelişti, tecrübeler gelişti, her şey değişiyor. Artık bilim de değişiyor, uygulamalarımız da değişiyor. Önceden ben beyin cerrahiyim, ayda 50-60 ameliyat yapardım. Şimdi bu uyguladığım tekniklerle ameliyat sayım 5'e 10'a düştü.
Ne değişti Fatih Hocam?
Ne değişti? Yaklaşımımız değişti. Önceden biz ameliyat yapacağız, bel fıtığı. Örnek verelim. Tabii ameliyat kararı pat diye verilmez.
Evet.
Hasta diyelim ki ameliyat düzeyindeyiz. 10 santim yarıkla yapıyorduk biz bu ameliyatları. Yani çıplak gözlerle yapıyorduk. Sonra bilim ilerledi. O son döneme yetiştim ben. Gözlükler vardı böyle. Gözlüklerle görmeye çalışıyorduk. Gözlüğü kafaya kaldırdığın zaman karşıyı göremezsin. Böyle hemşireyi göremezdin falan. Sonra mikro cerrahi girdi hayatımıza.
Ya.
Mikro cerrahi. Burayı 40 kat büyüterek, küçük ufak bir yerden girerek yapar olduk. Onlar da hoşumuza gitmedi. Onlar da hastalarda bazı sorunlar oluşturmaya başladı. Şimdi dedik ki bilimin amacı şudur sevgili Seda. En az yaklaşımla, çünkü insanın elinin değdiği yer ister istemez etkileniyor. Allah öyle güzel yaratmış ki, öyle bir düzenle yaratmış ki dokunma, yani en az dokunuşla en iyi sonucu nasıl elde ederiz?
Ya.
Yani burada bir sıkıntı var ama en az dokunuşla bunu yakalamaya çalışıyoruz. Bütün bravo, aynen öyle.
Regresyon dediğimiz bu mu hocam?
Yani benim açarak girdiğim mikroskopla, önceden mikro cerrahiyle girdiğimiz yere şimdi küçük doğal yollardan ulaşarak o bölgedeki fıtığı yok etme yöntemi. Fıtığı geldiği yere geri gönderme yöntemi.
Patlamış fıtığı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani ben dediğim gibi önceden ameliyat ettim. Sürünerek gelen hasta 15 dakika sonra yürüyerek ve fıtığını 2-3 ay içerisinde tamamen kaybederek gidiyor. Mesela bunun deneyi yapılmış. Biz biliyorsunuz bilim adamıyız. Bilim adamıyız. Bunları deneylerle, yani akademik yayınlarla 128 tane hasta almışlar sevgili Seda.
Evet.
Ve bu hastaların hepsi ameliyat kararı verilmiş. Dünyadaki 20 tane beyin cerrahın yaptığı 2018-2020 yılları arası yayın bu. Çok ciddi bir yayın. Dünyanın en güçlü dergisinde yayınlanmış. Ve bunların yarısı ameliyat olmuş, yarısı olmamış. Bu regresyon tedavisi, tabii 2018'deki yıllar, şimdi biz onları daha da geliştirdik. Bu tedaviyle 15 dakikada ameliyatsız gerçekleştirilmiş. Ve bunu kıyas etmişler. Bakınız, tırtıklı olan ameliyat olanlar, Düz çizgi olan da ameliyat olmayanlar, bu tedaviyi uygulayanlar.
Biz bunun arasındaki farkı ne demek istiyor?
Evet, şunu, ama aynen ona geliyorum.
Nasıl anlayacağız?
Burası ağrı, burası aylar. Bakın sonuç itibariyle yılın sonunda ameliyat olanlarla olmayanların aynı yerde buluştuğunu görüyoruz. Ve demişler ki bunu yazanlar, ameliyat etmeden önce, ameliyat kararı vermeden önce bir kez daha düşün. Bunu dünyanın 20 tane beyin cerrahı söylüyor. Ve 2021'in Şubat ayında yayınlanmış, dünyanın en güçlü dergisinde yayınlanmış bu yeni teknolojiyle eski
Dolayısıyla ameliyat olmadan önce.
tabii kesinlikle ameliyat olmadan önce ameliyat kararları verilmiş hastalarda mutlaka bu yöntemi ve ben kendi adıma da bunları çok iyi noktaya taşıdık. Mutlaka değerlendirmek lazım.
Peki bu regresyon ya da işte her neyse mesela hastaya göre uygun mu? Mesela hangi hastalara uygun?
Şimdi fıtık demek hastaya özel tedavi demek. Yani şimdi biz halk arasındaki herkes birbirine önerilerde bulunuyor ama yani senin fıtığında onun fıtığı bir değil. Senin ızdırabında onun ızdırabı bir değil. Dolayısıyla herkesin fıtığı kendine diyorum ben. Herkesin fıtığı kendine. Verilen tedavilerde kişiye özel tedavilerdir. Kişiye özel tedavilerdir. Yani gerçekten mutlaka ameliyat edilmesi gereken hastalar var ki bunlar %1 bile değil. Bel fıtığı olan hastaların %1'i bile değil. %99'u bu tedavilere uygun. Ve 7'den 77'ye herkes uygun. Hatta ve hatta bazı hastalarımız var. Yaşı ileri, çok kötü, ameliyat denilmiş, tansiyon, şeker bilmem, ya anestezi bile alamıyor. Bu hastalara son derece uygun.
Peki ameliyatsız regresyon tedavisinde bir daha nüksetme olur mu Fatih Hocam?
Hiç görmedim. Yani en çok 4-5 bin, 5 bin civarı vakam var. Yani ameliyatsız tedavi ettim. 6 bin ameliyatım var. Topladığın zaman 11 vaka eder. Yani 13 yıllık meslek hayatından bahsediyorum. Dolayısıyla bunları karşılaştırma şansına da sahibim. Ameliyat da yapmışım. Ameliyatsız tedavileri de son 5 yılda en hekimim. Dolayısıyla bunları karşılaştırdığım zaman ben tekrarlayan görmedim. 5 yıl içerisinden bahsediyorum şu ana kadar. Ameliyatlarımda tekrarlayanlar oldu.
Daha ne olsun?
Ameliyatta tekrarlama oranları da %3, %5'tir.
Peki bir de robotik lazer teknolojisi var. O nedir?
Evet.
Nasıl çalışır?
Aynen. Şimdi lazer aslında çok eski bir teknoloji. Bu sanayi, savaş sanayisinde çok kullanılmış. Lazer biliyorsunuz bir şeyi yok etme özelliğine sahip. Yani oradaki ödemi alma, oradaki yeniden yapılanmaya sahip bir yapı. Şimdi yıllardır özellikle birçok alanda estetikte vesairede lazer kullanılmış durumda. Ancak omurga dediğimiz zaman, bel fıtığı dediğimiz zaman 5 tane katman var. Cilt, cilt altı, bağ dokusu, kas dokusu, kemik ve fıtık. 5 katmanı geçebilecek güce sahip bir seviyede değildi. Ben açık söyleyeyim. Beni ikna edebilmiş değildi bu teknoloji. Ama son dönemde bu yıl gerçekleştirilmiş ileri teknoloji ki Bunu yani bu güzel bir şeydir bizim açımızdan. Son teknoloji, lazerin geldiği son teknoloji ve bu teknoloji, bu robotik yöntemle hiç dokunmadan regresyon tedavide bizim dokunuşumuz var. Özel iğnelerimizle giriyoruz fıtığın içerisine. Ama burada hiç dokunmadan direkt alarak aynen öyle robotik lazer tedavisiyle fıtığın ta kendisine uyguladığımız çok ciddi anlamda yani bu son silahımız, son kurşunumuz gibi o fıtığın böyle gözümüzün önünde eridiğini net bir şekilde görüyoruz.
Bunda yok. Şeyde bu lazer. Peki boyun MR'ında boyun fıtığım olduğu söylendi diyor ve sağ omzumdaki ağrıdan dolayı ameliyat önerildi.
Evet.
Korkuyorum, ne yapmalıyım diyor mesela.
Evet. Şimdi ameliyat, bir doktor şunu bilmeli, bir hekim özellikle ameliyat bir beyin cerrahıysa ne zaman ameliyat edeceğim? Herkes ameliyat kararı verilmez. Allah korusun çocuklarımız var. Kapıya parmağı sıkıştı.
Evet.
Şimdi ne yapmamız lazım? Bir teselli eder miyiz onu? Yani kapıyı açmadan, parmağı kurtarmadan, yavrum geçer de, hayır, parmağı kurtarmamız lazım.
Tabii.
Yani tesellinin bir anlamı yok. Parmağı kurtarmamız lazım. Ya da parmağı kurtaracağız diye kapıyı kırar mıyız? Bu da çok marjinal bir harekettir. Yani kapıyı aç, parmağı kurtarmak var.
Evet.
Şimdi bir hekim nerede ne yapacağını bilendir. Hekim hikmetli insandır.
Zaten sizin gibi kıymetli hocalarımızı bu yüzden buraya davet ediyoruz ki doğru hekimlere gidiniz, doğru hekimlere danışın, kulaktan dolma yap, iyi araştırın ne olur.
Evet. Evet, bravo.
Evet.
Yani ben bakıyorum tedavi edeceğim, ameliyatsız tedavi edeceğim diye hastanın fıtığıyla, siniriyle yani biz siniri korumak zorundayız.
Tabii ki.
Çok ciddi anlamda zararlar verebiliyor. Ya da sinir sıkışmış, yani belki çok erken bir ameliyat kararı verilmiş ve hızlı bir şekilde ameliyat kararları verilebiliyor.
Peki. İyi araştırın.
İyi araştırmak lazım.
Evet. Beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör doktor Fatih Kırar hocama teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Alkışlarla alıyoruz. Teşekkürler.